Tamamdır, hadi devam edelim.
<laughs> Böyle gidelim.
Allah'ım ya sabır ya.
Hocam <laughs> çalacağım şimdi bak.
Ulan niye bu müzik çalıyor?
Direkt alacağım. Ses diyor.
Aa.
Sarı. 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 Hocam Yoshi'yi iyi kullan.
Yalnız buzlu yerden ateşli yere geldik lan. Şuna bak, yarı ateşli yarı buzlu.
Volkan'a gidiyoruz çünkü.
Aynen. Volkanın eteklerinde bir şey.
Etek. Volkan etek.
Volkan Dağı'nın eteklerinde bir karlı yer. Lavlı. Buzlar erimiyor mu Musa? Eremiyor mu? Öleceksin. Kesin öleceksin var ya.
Aa, zıpladığın için sağ ol kardeşim.
Ölüyorduk. Anca Yoshi sat.
Oo.
Vatan haini.
<laughs>
Yoshi sevenler Musa Linç. Seri. Ya onu da sal. Öyle gülüyor gülüyor gülüyor.
Sen bana yapmıyordun. Sen bana yapmıyordun. Sen bana yapmıyordun.
Seni lava atarım çocuk.
Aa, neden zıplamadı? Zıplamadı lan.
Öyle komik öldün ki. <laughs> Hani dümdüz koşup öldün ya.
Zıplamadı oğlum. Zıplamadı oğlum. Çok... Lan zıplam.
B. Tabi tabi bahane şakası. Bak gidiyordum ya. Zıpla zıpla. Olduğun yerde zıplasana.
Hocam çok geç algıladı ya. Neden böyle oldu? Kırayım mı illa? Ne istiyorsun hocam? Dur bir basayım.
Geç oraya Musa.
Tamam biraz düzeldi.
Ne oldu oğlum? Evde biri mi bağlandı ya?
Evde hep birisi bağlanıyor benim zaten. İçeride müzik çalıyor.
Çocuk müzikleri.
Aa, sarı. Ne sandım?
Sen git, sen git, sen git. Sağ ya da ben gideyim, sen al şunu. Tam zamanda baloncuk bas istiyoruz. Baloncuk.
Boş ver, can kaybedeyim ben. Lütfen ölme. Osman. Lütfen.
<laughs> Analogtuk. Yemin ederim elimde takıldı biliyor musun analog? Böyle bir küt oldu. Neyse geliyoruz.
Alamazsın ki. Alamazsın. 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 Hayır hayır hayır.
O benim.
Hayır, o benim. O benim. Hayır.
O 200'ün de değil.
Hey, hocam ayıp ya.
Onu alacaksın kardeşim.
Aa!
Yeter tamam alma. Hayır hayır dur dur şunu.
<laughs>
Gel. Tamam, devam edelim.
Evet, tamam.
Şöyle volkanın artık içine dalıyoruz.
<laughs>
Volkanın içindeyiz Musa abi, ne düşünüyorsun?
Hayır, hiçbir şey düşünmüyorum. Sana da almayı düşünüyorum daha fazla.
Hayda, 5-7'deyiz abi. Ben bu world'ü çok seviyorum.
Ben bu bölümü çok seviyorum abi. Favorim ya.
Bu bölüm de güzel. World de güzel ya. Direkt olarak world mantığı güzel.
Bak şu Tayset çok güzel değil mi? Baksa bu Tayset çok güzel ya.
Evet. Alttan lav çok güzel vuruyor be. Yalnız Hammer şunları da enemy <laughs> olarak algılayabiliyor. B.
Swamp'ı da işte. Hay bak, Sprite olarak koyuyorsun ya nasıl olsa 3D. Onlar enemy olarak sayılıyor.
<laughs>
Şaka.
Ya.
Hocam. Alın lan.
Aa, bir ateş bir buzdur.
Alın lan. Alın lan. Ha?
Lan o nasıl ölmedi?
Siz mi hep bana atacaksınız lan? Ha? Atamadım da.
Hadi hadi.
Neyse güzel. Gelecek sandım.
Hayda. Gel gel.
Bir tane yerde secret vardı. Hatırlayamadım ama.
Şuranın yukarısı mı? Bir baksana. Tam oraya. Yukarısı mı? Yukarı falan basmaya çalışan boru vardı. He tamam. Bu varmış senin. Tamam.
Güzel ya.
Gel gel seri.
Bekle.
Dikkat et. Aa. Aniden geldi.
Oo,
Dikkat et. Alma.
al onu.
Tamam.
Ben sana atacağım. Dur. Ben sana atacağım. At, al sen hammer'ı. Hammer al, ortadan çıkar o. Tamam, helal.
Tamam hadi.
O ateşleri öldür bence bak. Öldür.
Öldü la bu buradaki.
Çek oradan.
Tamamdır.
Ben benimki tuttu.
Yalnız ateşin biraz kaldı, gördün mü Sprite?
Aha. Ve çıkacağı yerin fark ettiysen sarı ışık var.
Kesin bak bura. Ha, değilmiş mi? Ne? Gel. Seri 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 seri.
Geldim orada.
Ay. Ay. Uy. Ha.
Şurayı dur. Ha tamam.
Oley.
Ve alkış kızımı da aldık.
Alış.
Aldık. Bir de ölmemek var.
Bruh.
Be.
Bruh momentum öyle bir andır ki Fire buraya bile vurulursun. Eksi Musa.
Hammer Bro ile Fire Bro'yu buluruz. Hammer Suit. Yalnız seninki de şapkayı çıkarıyor, şapka yok. Musa.
LMAO.
Aynen.
LMAO.
Şapkayı çıkarıyor, şapka yok. Tamamdır.
Şimdi
5-8 hadi bakalım.
101 Star Coin ne ara yaptık hocam? 105 saat oynamışız.
Magma Ice Bro.
Solda bir şey var mı? Yok.
Yok.
Tamam.
Bu bölümler böyle ateşli buzlu mantığında böyle.
Bu bölüm of, ateşli falan diyorsunuz hocam.
Tabii.
Al. Evet,
Of. Lan nasıl sıyırdım ben orada?
helal sana.
Aferin sana. Alkış Musa ya.
Alkış. Geri zekalı sen önden gidiyorsun. Bana sal onu.
Gidiyor, gidiyor zaten geliyor.
Gel gel gel. Aa bak buradan giriliyor lan.
Aa. Yay.
Oğlum ben var ya.
Burası.
Aa bak burada secret varmış galiba.
Hem nasıl çıkacaktık ki oraya?
Tamam.
Altı kapı. Ha, yukarıdan. Tamam Musa, buranın secret'ı o. Kırmızı şeyi açtıktan sonra biz geliriz oraya bir daha.
Bir şey aynen. Bundan sonra aynen gideceğiz Crystal Cave'in oraya açacağız bir şeyi.
Crystal Caves aynen. <laughs> Sanki burayı hatırlıyorum ya. Evet hatırladım.
Oo çok kötüymüş.
Git git çabuk git sen.
Eh,
Devam et devam et.
ne oldu?
Devam et, takip et bir şeyleri. Yukarı çık. Zaten onu alırdık biz normalde de. Gerek yokmuş bu kadar şey. Bekle bekle bekle.
Yeşil bloklar var ya. Hayat kurtarır.
Tabii. Yeşil can demek işte ya. Onu bekleyeceğiz dur. Lan bunlar çöküyor gibi. Ay, sen mouse'u hareket ettirmeseydin bir şey olmayacaktı. Kafam karıştı mouse yüzünden.
Ne oldu?
Eğildi sandım bir an şey. O mouse hareket ettirip durma.
Ne yapayım oğlum alışkanlık olmuş.
Ettirme. Gerek yok ki bu oyunda hareket ettirme.
Gerektiğinden yapmıyorum zaten. Akıllı çocuğum. Oo bana.
Çocuk her yerde. Bana ya. Ha.
Alttan gidiyorduk değil mi? Evet. Git oraya.
Ah. Ölme ölme ölme.
Bre.
Bak çok sakat şeyler yapıyorsun. Orada kayıp bir şeydi. Ama yetişmemiz lazım. Orada yetişemedik. Ama buranın secret'ı şey yani belli. O kırmızı yer.
Tamamdır.
Az kaldı galiba. Birkaç bölüm kaldı.
Aynen, az kaldı.
Bu World'de böyle fazla bölüm yok adam akıllı.
Bakın zaten secret'ı var. Büyük ihtimal ortadaki eve gidiyor onun secret.
Bu arada bir şey diyeceğim. Crystal Caves'ten buraya geliyorduk galiba. Bak solda bir geçiş var gördüğünüz üzere.
Evet evet. Buraya geliyoruz Crystal Caves'ten. En işe yaramaz secret var. <laughs> Şunlar da beyaz bak, karla kaplanmış. Yengeçler. Karlı yapmışlar lan.
Ya aynen ya şey yapmışlar işte texture üstüne custom model eklemişler.
Hatta sadece beyaz yapmışlar sadece. Yani. Nasıl yukarı çıkarız mesela. Şimdi. Helal.
Oha.
Benimki geliyor.
İki tane var.
Geliyor, geliyor, geliyor. Yakalarsam iyi.
Tutar mısın?
Helal. Üf. Şu boruya gelince scroll duruyor ya, biraz iyi yani o. Karışır yoksa. Aa, direkt beleş. Güzel.
Güzel.
Girsene lan.
<laughs> Bir saniye.
Lan. Lan.
Ha, gireceğiz gireceğiz. Bak bu yol açtı bu. Gireceksin şimdi.
Allah'ım ya.
Şimdi başka yerden çıkacağız.
Tamam.
Oo, güzel.
Ha, şimdi hiç düşmeden geçeceğiz karşıya, tamam.
Aynen. Anladın sen.
Evet.
Propeller olsaydı mesela uçtuyduk buradan. Gerek yok böyle şeyler. Ben en iyisi böyle yapayım hocam.
Lan.
<laughs> Oha lan.
Dodge'ladım bildiğin.
Bala götüre şey yaptım. Ay ona ben de <laughs>
Aa, nasıl? Ben yavaşlatıp vallahi şey yaparım onu. Ona ben deydim.
Ben deydim hocam.
Hile var. Hack var. Ya öyle olur.
Osman.
Şey geldi aklıma ya, bu penguenle yürüyünce. Sebepsiz bir şekilde Mario 64 slide'da böyle yürüyerek aşağı inenler var.
Aha.
Hadi hadi yerdir sen. Geç öne. Tüh.
Ah.
Oraya git, git oraya. Ha sen yenil, boş ver.
Abi dur bir dur bir dur bir. Giderim ben oraya da.
Gel kafama bas çık. Ha. Gel. Baloncuk.
Bura.
Kendimi feda ettim ya.
Dur. Lan. Kır şunu kır.
Ey.
Ya insan onu kırar kırar. Sen nasıl bir vatan hainisin ya. Ben bir daha seninle oyun oynamıyorum.
<laughs>
İnsan o buzu kırar bana da yol açar. Yok bu direkt şey. Ben öyle düşündüm ya. Sen beni zıplatsan öyle yapacaktım. Çocuğa bak ya. İyi niyet. Yok sıfır. Aga görüyorsun insanlık bitmiş. Şuraya da bir girelim bakalım. Burada yapabilirsek videoda olacak bu.
Müzik al.
Vatan hainimiz. Musa'yla oyun oynamayın arkadaş.
Alt F4 çekeyim mi? Alt F4 çekeyim mi Dolphin'e?
Hayır hayır.
<laughs> Güzel olur ya. Ha.
Yuh. Aslında yuh değil. Çekil la, çekilsene. Yay. Tamamdır. Koyacağım koyacağım. Aldık bir şeyler. Devam.
Şimdi soldan ilerleyelim.
Şimdi oranın...
Bir bölüm var.
Evet. Şuranın secret'ını yapamayacağız. O kırmızı blokları açmamız lazım. World Day'i oynarken ki bölümde burayı da keserek oynarız ama.
Açarız.
Videoda keserek oynarız. 5-9 hadi bakalım.
Lava Lake.
Hop. Müzik güzel.
<laughs> Tuş gecikti biliyor musun? Harbi diyorum görüntüyle. Neyse tamam hadi.
Tamamdır. Oraya hemen gelelim. Tamam geldik oraya hemen.
Evet.
Zaten bölümün başıydı.
Niye öldün?
Ve Musa yine öldü. Buraya. <gasps>
Ya!
Ne bileyim ben sağdan çıkarsan dedim.
<laughs> Sağdan çıkacak bu hayatta.
Ne?
Sağdan gidecek bu hayatta.
Ne? Ne diyorsun oğlum? Ana ben bu Never'ı bu bölümde tanımıştım. Musa.
Oo, vay be.
Trailer'da bu bölümü ne gördüydüm en çok bu ilgimi çektiydi. Çok güzeldi lan böyle şey falan dedi. Hatta benim bir tane böyle Mario Editör bölümüm var.
Tamam anladık be Mario.
Lavlar, buzlar falan. Atayım mı seni aşağı? Şakası. Hayır hayır hayır. Çekil çekil çekil.
Ateş et onu.
Tamam. Yalnız ateşli şey nasıl ateşli ölüyor ya?
Helal.
Ben onu anlamadım.
Anlamadım. Demek ki senin ateşin daha yakıcı.
Sabırlı ol abi.
Oo.
Tamam. Mario bir şey oluyor ya şöyle. O ileri doğru kayıyor. Aa! Hızlandı hızlandı. Hey. Ateşin elini alıyor.
<laughs> Gidiyordu Osman. Ben de gidecektim yalnız Osman gitseydi.
Ulan böyle iş mi yapılır ya? Biz bunun altından da vuramıyoruz.
Durdu.
Hayır. Sen kesin öleceğim var ya.
Ölmem mi?
Ben garanti veriyorum.
Ya sen çıktın.
<laughs> Bak demişti. <laughs> Demişti.
Hayır, onu alamazsın. Onu alamazsın. Hayır.
Kanka demedim mi?
Öldür kendini. Kendini.
Ben demedim yani.
Cenabetsin kardeşim.
Ben kesin ölecek dedim.
Cenabetsin. Cenabetsin hocam.
<laughs>
Cenabetsin hocam. Yok öyle şey.
Kes.
Anlan.
Lan benimki ne oldu orada? Kaynadı öyle.
<laughs>
Aa.
Lan geri zekalı ya.
Ah. Geliyoruz.
Hemen geliyorum.
Sen item mı dedin?
Power up lan. Tabii ya, Star coin'e, Star coin'e.
Tamam geldik hemen. Geldik. Ya yan tuşu karıştırdım. Musa ölme. Burayı da koymuyorum videoya.
<laughs>
Uf. Lan. İnsan bir zıplar oğlum ya. <gasps> Sağa gitsene bir.
O esnada Osman.
Bekle bir beni bekle. Ya oğlum. Sus. Musa çok konuşuyor arkadaş.
Kes lan.
Aa Musa ateş hadi al şunu. Alalım şunu. Temiz.
Yap yap hadi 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 aldım.
<laughs> Oha.
<laughs>
<laughs> Çocuğa bak. Ya benim 19 canım kalmış. Can sal lan. Bak pollar benim bak. Can sal oğlum. Allah'ım ya.
Oy,
Tamamdır. O secret hariç burayı her yerine içinden geçtik.
31. sektor.
Şimdi kale ve airship kaldı. Kill Seer Castle. Hadi bakalım. Yine volkandan dışarı çıktık.
Hocam bu ne 31?
Oo, kapıyla giriş yapıyoruz.
Bunda penguen vardı hatırladığım kadarıyla.
Geri gidemiyoruz mu kapıya giremiyoruz? Bu kapıyla girişi nasıl yapmışlar kanka?
Bu yapabiliyorsun büyük ihtimalle onu. Ya
Ya baloncuk.
onu bana sal bari.
Ha, küçük Mario'yu her şeyi sana salıyor.
Evet, evet.
<laughs> Musa öyle bir korktu ki sesi geldi. <laughs>
Risk budur.
Yay.
Oha.
Nan. Durmasaydım ki.
Lan ben aşağı gideyim de alayım mı?
Al abi.
Tamam hadi gidiyorum. Lan ekran dondu. Lan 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 ekran ekran alo alo.
Tam burada işte.
Kanka çok geç basmaya başladı. Bastım.
İyi mi?
Beleşçi. Eh yani.
Tamam hadi.
Ping kaç acaba?
Tamam.
Gel bakayım. Oradan bir penguen çıkmazsa ne bileyim bak. Onu da alma.
Tamam hadi.
Çıkacak biliyordum. Bence vurulacağız. Bak dedim dedim ben. Dedim vurulacağız. Biliyorum.
Vurulacağız dedim. Ben tek kendim vuruldum yani. Lütfen düzeltelim.
Sen malsın. Aa, abi öyle bir gecikti ki sinirim bozuldu. Abi o değil, ölmek istiyorum.
Ne? Ya beni engelledin sen orada ya. Sinir şu işin. Karakter içinden geçsin direkt.
Biz-
Niye yani birbirine çarpıyor? Atıyorum Minecraft gibi içinden geçsin karakter. Yok illa havadayken önündeyse çarpıyor. Çok saçma bir olay, hiç sevmiyorum.
Abi çok kötü ya. Mal. Oha. Lan öleceğiz biz var ya kesin öldük Osman.
Bak yandan sen git. Helal.
Önden beni götürüyor. Ben de şeymişim gibi. Yarı arkada kalan.
Denek. Ama ben buradan gidemem ki. Bura penguen için ya.
Ben gittiydim biliyor musun?
Evet ben de gittiydim.
Eleman.
Aa, normalde mi gittiydim?
Ben normalde gittim.
Oh. Var ya ben orada ölüyordum.
Lan oha.
Oo, iyi yırttık. Hiçbir şey yok mu lan? Yok.
Ben neredeyim?
Neyse boss'u tek de geçmemiz lazım.
Aslında şey yapabilseymişim be.
Musa boss'u ya tek de geçeceğiz ya tek de geçeceğiz.
Yoşlar var hayatta kalırız.
Alırız. Yoshi vuruluyor ilk. Yani Yoshi'deyken vurulsak şey sıkıntı olur. Tam yine klasik taktik de. Öleceğim.
Tamamdır, havada vurdum.
Benim Yoshi'yi alsam.
Ben aldım. Alamadım.
Sonra. Ulan.
Öldü o, öldü hadi. Final. Helal.
Tamam.
Ne?
Hayda. Hayda, o beyazda şey var, ateş. İkisinde de ateş vardır.
<laughs> Hayır ya.
Ulan.
Hocam biz nasıl bir nubuz ya?
O iki kişi çok sakat bir boss'muş bu ya. Onu çaktım ya.
Ah. Hadi ya.
Ya benim ben. Musa. Tamam.
Ah hadi be.
Ha sonunda be.
Yes be git be. 361 hocam bir sayı daha.
Ah, benimki Yoshi'den indi. <laughs> Musa benimki şapka çıkaracağım diye Yoshi'den.
<laughs>
Oğlum iki kişi çok karışık boss ya. Hani ya bir atıyor, kendim kurtarayım.
Yaptık ama yaptık. Item al.
Bir kişi kolay. Lan şimdi mi bitiyor? Onu kaleden çıktığımızda diyecek.
Snow Drift. Neyse.
Tamam hadi. Lan <laughs>
Oğlum ben oldum sandım lan. Ben oldum sandım.
karşılıklı dondurduk birbirimizi. Yukarıda sadece para var.
Ha yukarıdan gideceğiz. Anladım. O yüzden çıkmamız lazım işte.
Yo. Şu toplarla çıkacağız. Toplarla çıkmamızı istiyor. Bir salsan.
Ya boş ver ya. Başlarım topla çıkmayı, ben gidiyorum.
Ya bekler misin? Bekler misin? Dedim. İyi ki. Geldik hadi. Lan!
Hocam. Aa!
Ulan ya. Vuruldu. Birimiz vurulduğu zaman bir yerde diğeri de vuruluyor ya. Şu buzu vurulmamalıyız.
Biz yoksa... Hayır ya, checkpoint vardı ya.
<laughs> Geliyoruz. Ya ikimiz nasıl aynı şekilde ölebiliyoruz ya?
Pink girdi mesela. Pink girdi.
Bana da mı pink giriyor abi?
Pink girdi bak, pink girdi.
Bana da mı giriyor ya bu pink? Anlamıyorum. Bana da mı giriyor ya? Tamam geldik oraya yine. O lanet yer.
Ölmeyelim.
Ölmemeliyiz. Tamam ya. Aa! Hadi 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 hadi, takma takma, devam et.
<laughs> Space geç algılasaydı var bir su verdim.
Bekleme lan orada, dur. Tamam hadi.
Hey. Ya
Çekil. Çekilsene.
hocam dur bir ya. Kanka Star Coin Allah rızası için boş ver. Gerek de yok.
Zaten boş verdim. Bekle.
What?
Bekle bence. Bence bekle. Önerimdir.
2 saniyede bir ping giriyor ya. Girmese rahat oynayacağım bu oyunu da. Al onu. Helalsin.
Biraz çabuk olmamız lazım.
Çık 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 çık.
Yalnız öyle bir yanıyor ki hepsi beraber. Çok uyumlu.
Sen baloncuk alsaydın.
Şurada şey var. Musa ne yaptın? Beni engelledin. Musa, Musa, Musa. Hadi seri seri boş ver.
O kadar da değilim yani. Kendim bir iyi bir bilgisayar olsun.
Tamam dur hadi hadi.
Gameplay çekeyim o zaman görürsün oğlum.
Gir gir gir. Oraya gidemiyoruz. Tamam ya. Hadi sonunda yaptık. Boss'ta inşallah hemen geçeriz. Arena kolay.
Ben güvenmiyorum kendime.
Düz arena aga. Bence geçeriz.
Ne?
Ne yapıyorsun? Girme baloncuya bak.
Lütfen. Osman gel gel. Lütfen. Oh be. Oh güzel, iyi ki geldin. Öldür. Lütfen.
Tamam. Oh.
Beş be, yeter be.
Ay.
Oh öldüm ya.
Allah o ah, ne zorladı be.
Sonunda.
11 canım kaldı lan. 30 candım lan ben. Neyse yaptık bir şekilde.
Oo.
Artık editte ne kadarını keserim. Video kaç dakika oldu? Hiçbir fikrim yok. Ay ama 4-5'i de bitirdik. Neden sevinemiyorum Mario? Çünkü orada bir tane kırmızı blok gerektiren yer vardı bu bölümde.
Bir de bu World yani en kötü oynadığımız oyundu. Aynı zamanda en sevmediğim World oldu bu arada benim.
Ulan çok kayıyor bir de Luigi'ye mi olsa? Pingi de var, kaydıkça kayıyor. Buraya devam edeceğiz. World D'den devam edeceğiz. İzlediğiniz için teşekkürler. Bir dahaki videolarda, yayınlarda New Super Mario Bros. Wii videolarında görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.
Ve hoşça kalın.